Geleneksel anlamda bizim öğrendiğimiz şey acıdan kaç. Korktuğun şeyden kaç, değil mi?
Aynen. Doğru kaç.
Halbuki ben tam tersi bir şey diyorum. Korktuğun şeyle temas et. Kaçma. Bu sınav değişeceğini sanmıyorum ben. Kaçınmak için o fenomenleri takip ediyorlar ve kaçınmak için, olayı dışsallaştırmak için şu anda ona buna kızıyorlar. Çünkü böylelikle ders çalışmanın o verdiği yükten, zorluktan kaçınmış olacaklar. Bu çok tatlı. Ama işlevsel değil. İşlerine yaramayacak bu. Kısa sürede işe yarar. Bastırma, kaçınma, bunlar kısa sürede çok muhteşem savunma mekanizmalarıdır. Çok muhteşem duygu düzenleme stratejileri gibi görünür. Ama uzun sürede hiçbir zaman işlevsel değildir. Fark yaratan kişiler asla bunları kullanmaz. Fark yaratan kişiler o böcek örneğinde gibi tepkisel çığlık atmak yerine, tepkisel ilk çığlık atanın peşinden koşmak yerine o böceği alıp doğru yere koyarlar. Doğru yer neresi? O böcek için doğadır. Restoranda işi yok böceğin. Ama öldürmüyorum da bakın. Öldürmek de değil. Bu sınav ölmeyecek de. Bu sınav, bu tür sınavlar hayatımızda olacak hocam. Gençleri ve çocukları buna hazırlamak lazım. Hayatımızda sınavlar, zorluklar olacak, zorlu yaşantılar olacak. Ebeveynlerin bence günümüzdeki en büyük handikapı çocuklara zorlukları öğretmemeleri. Zorlu yaşantıları öğretmek yerine o helikopter anne babalar onun yerine çırpınıyor sürekli. O zaman ne oluyor? Çocuğun o güçlenip de kasları gelişmiyor. O yüzden de hiçbir zorluğu kaldırabileceğini düşünmüyor. Anne babasına bakıyor gelip zorluğu alsın üstünden diye. Bırakın çocuklarınız güçlensin. Güçlenmek demek psikolojik sağlamlığı artsın demektir.